Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Classic Coin'ine, LUNC Coin'ine bakacağız. LUNC Coin'de yeni yakım haberleri var, yeni haberler var. Bunları sizlere aktaracağım. Aynı zamanda grafik analiz yapacağız. Sabahlık, sabahki videodan bu yana ne gelişmeler oldu sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda isterseniz videonun sonu, sonundaki N F T'ye de katılabilirsiniz. dört ila beş dolarlık N F T dağıtıyoruz. MetaMask cüzdan kodunu yorumlara bırakan arkadaşlara. Şimdi şöyle bir başlayalım. Ee, hacmimiz yüzde otuz artmış. Aynı zamanda market değerimiz de yüzde bir nokta seksen iki artmış. Hacmimiz yüz elli üç milyon dolar şu anlık. yüz elli üç nokta dört yüz doksan sekiz, e, yüz elli dört milyon, yüz elli üç buçuk diyebiliriz. Şimdi şöyle bir geçelim bakalım. Marketi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Markette, e, şu anda yüzde yirmi altılık bir değer, yüzde yirmi altılık bir LUNC sahibi Bithumb. Diğerleri de işte sırayla gidiyor. Binance ikinci sırada yüzde on dokuz nokta yirmi altı ile kırk iki milyon dolarlık bir Luna LUNC sahibi. İşte dolaşımdaki arz şu bu. Bunların hepsi kırk iki milyon dolarlıkmış. Şimdi bir grafiğimize bakalım. Grafikte ne durumdayız? Bu sabah verdiğimiz grafikte aşağı yönlü bir kırılım oldu arkadaşlar. Beklediğim benim aslında yukarı yönlüydü. Yukarı yönlü gelmeyince tabii ki aşağı yönlü bir hareket oldu. Fakat daha sonrasında hızlı bir şekilde beş tane yeşil yakarak bu tekrardan alt desteğin, e, üzerine çıktı ve şu anki yerine sahip oldu. Şu anda on beş yüz doksan dörtlerdeyiz. Daralan bir saat var, gördüğünüz gibi daralan bir, e, şurada bir durum var. Bu daralan yer gitgide daralıp ben bunun üzerine patlamasını düşünüyorum. Patlayacağını da düşünüyorum. on sekiz yüzlere en azından tekrardan test edecektir. Dünkü gibi böyle bir tahminim var arkadaşlar. Ki bunu sabahla, sabah, sabahki videoda da sizlerle paylaşmıştık. Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi şuradaki haberlere bir geçelim arkadaşlar. Terra, Luna Terra Haber Portalı isimli arkadaş yakım haberlerini paylaştı bugünkü. Toplam yakılan miktar bir milyar iki yüz otuz sekiz milyon LUNC yakılmış. Ee, bu toplam arzın sıfır virgül sıfır on yedisi. Fakat şöyle bir durum var. Max ve M E X G ve, e, KuCoin yakımları durdurdu arkadaşlar. Şu anda sadece Coin'in luncdao ve Launch Whale isimli, e, balinalar ve borsa yakımlar yap-, yapıyor. Sadece bunlara kaldı. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bilinmeyen bir cüzdanda yine yirmi üç milyonluk bir yakım yapmış.
Bir başka haberde şöyle bir şey. Time dergisi bildiğiniz gibi bu e, kapağında Metaverse'ü kullandı. Bir sonraki dijital çağ her şeyi değiştirecek. Daha sonrasında da bir diğer önemli haberimiz gelişmekte olan Metaverse evrenlerinden biri olan Deploy Starship firması arazi satışlarında LUNC ile ödeme yapılmasını ve komisyon gelirinin, gelirlerinin bir nokta ikilik kısmının yakımını kabul etti. Bu çok önemli bir haber. Bu LUNC ile ödemelerin kapısını açacak, önünü açacak bir haber. Bu tarz daha fazla gelişme olması dahilinde çok daha fazla LUNC yakımları gelecektir arkadaşlar. Bu yak-, buralarda yakılan LUNC'lardan daha ziyade bu, bunun haber değeri çok daha değerli arkadaşlar. Burada yakılacak bir iki milyon LUNC o kadar da önemli değil. Fakat bu haberle beraber başka LUNC, e, yakımları da aynı şekilde başka şirketler tarafından çok daha değerli benim fikrimce. Son olarak Coin'in borsası bildiğiniz gibi LUNC yakımları yapıyordu. bir nokta ikilik kısmını. Ee, burada toplam sayı beş milyon altı yüz yetmiş dokuz milyon olmuş. Görebileceğiniz üzere bayağı bir süre oldu. Bu kadar sürede sadece beş milyon altı yüz yetmiş dokuz milyonluk bir yakım oldu. Fakat bu hem Coin'in borsası daha çok tanınmış oldu hem de LUNC bir yandan yakıma devam etti ve görebileceğiniz üzere başka şekillerde yakımların önünü açtı. Buradaki Deploy Starship, e, firmasında olan gibi arazi satış, satışlarında yüzde bir nokta ikilik kısmını yakmayı kabul etmiş komisyon, komisyonların. Aynı şekilde Coin'in de böyle bir iş yapmıştı. Durumlar böyle arkadaşlar. Bu haberler gerçekten büyük haber, büyük bir önem teşkil ediyor bizim için. Bir an önce Binance'in de C Z'nin de buna geçeceğini düşünüyorum ben. Ee, bununla beraber de tabii ki bu seviyelerde ilk öncelikle on sekiz yüzlere test edeceğiz. Ee, grafikten bakacak olursak da şu anda aşağı yönlü bir, e, kırmızı yakıyoruz. Bir, tabii ki beş yeşilden sonra bir kırmızı mum yakılıyor gayet normal olarak, çünkü saatlik artık yukarıya çıktı, bir gevşemesi lazım. Daha sonrasında ben yine bu mavi desteğimizin üzerine çıkıp on sekiz yüzlere test edeceğini düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz.
E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar e, bu N F T'lerden inşallah birinize e, hediye edeceğiz. İnşallah e, böyle bir e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizlere sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.